Son zamanlarda, dün ben gündeme getirmiştim, şimdi herkes gündeme getiriyor. AKPARTİ seçmenine, Erdoğan'a oy verenlere yıllarca koyun dediler. Koyun, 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 ak koyunlar vesaire. Üniversitelerde diyelim ki Erdoğan'ı savunacaksınız. AK Parti'ye oy verdiğini söyleyeceksiniz. Yani burada bir problem yok. O AK Parti'yi destekliyor, o CHP'yi destekliyor, o bir başka. Bir takım ortamlarda, üniversitelerde vesaire, kafede, şurada, burada. Bir yaklaşımla karşı karşıya kalıyorsunuz, sizi boğuyorlar. Madem ki AK Parti'ye oy veriyorsunuz, madem ki Erdoğan'ı destekliyorsunuz, siz ak koyunsunuz mesela. Tamam? Bidon kafalısınız, cahilsiniz, göbeğinizi kaşıyan adamsınız, teknolojiden anlamazsınız. Mongol, böyle işte yani ne dersiniz ya? Mankurt daha doğrusu, özür diliyorum. Mankurt doğru ifade. Halbuki ile başladığımda kuracağım cümlelerin onların yaptıklarından farkı kalmayacak. Ama şuna itiraz etmeyecek miyiz ya? Hiçbir iş yapmadan, bir çivi çakmadan, tek bir siyaset üretmeden, tek bir projen olmadan sokağa çıkacaksın ve ilerici, aydın, çağdaş falan olacaksın. Jeremy Rifkin'i video konferansla bir salon toplantısına Zoom üzerinden bağlayacaksın ve bunu da teknolojinin zirvesi sanacaksın. Yetmez, bir de dönüp millete diyeceksin ki ya Jeremy Rifkin'i getirmeyi biz de biliyorduk ama millet teknoloji görsün istedik diyeceksin. Kemal Bey'in sözleri, hatırlıyorsunuz değil mi? Zoom bağlantısı. Pandemi olduğunda, pandemi yasakları başladığında Türkiye o teknoloji üzerinden, Zoom üzerinden eğitime başladı ya. Her şeyi hazırdı. Dünya böyle tırnaklarını yedi seni izlerken hırsından, kıskançlığından. Siz TOGG'u üretmişsiniz. Temel Karamollaoğlu çıkmış diyor ki CHP iktidarında, Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarında Türkiye teknolojide uçuşa geçecek falan anlamına gelecek cümleler kuruyor. Hepsi tuhaf. Hepsi asap bozucu. Hepsi. Yani sinir bozucu ve bir tane aklı evvel çıkıp da hani bunların kerli ferli gazetecileri, aydınları, sözüm ona falan filan var ya. Bunlardan seçim sonrası hesap soracağız, hesap. Bu hesap onların anladığı şekilde değil. Dalga geçerek. Tamam mı? Dalga geçerek. Maytap geçeceğiz. Ha tabii hesap sorulması gerekenler sorulsun, o ayrı mevzu. Dalga geçeceğiz. Mesela dün çıkmış Özgür Özel katıldığı bir canlı yayında diyor ki herkese bir tam altın vereceğiz ailelere. Ama bir tane ekonomist, o kendilerini gösteriyorlar ya, pabucumun ekonomistleri. Çıkıp desenize sen ne saçmalıyorsun desene. Bir Allah'ın kulu 300 milyar dolar Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'den temiz para getirecekmiş. O ekonomistlerden bir tanesi kalkıp demiyor ki sen ne saçmalıyorsun Kemal Bey? Sen ne saçmalıyorsun? Çünkü bu milleti cahil, bidon kafalı, koyun, göbeğini kaşıyan, salak, geri zekalı zannediyor Kemal Bey. Öyle olmadığını 14 Mayıs akşamı görecek. 300 milyar dolar getirecekmiş beyefendi. Temiz paraymış. 300 milyar dolar, gidin bir bakın o Avrupa coğrafyasında hangi ülkelerin bütçesi, yıllık bütçesi. Bir bakın bakalım.
300 milyar dolar getireceksin. Ne yapacaksın 300 milyar doları? Herkese bir altın. 8500 lira şu bu. Ver! Nasılsa senin değil, ver. Nasıl olsa ülkeyi kalkındırma diye bir derdin yok, ver. İstanbul'un hali ortada. Gırtlağına kadar borç batağına sokmuş. Hala ortalıkta geziniyor ve İstanbul'un gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olduğunu iddia ediyor. İstanbul'un gelmişini de geçmişini de perişan ettin sen. Geleceğini de perişan ettin. Ama pişkin pişkin bunu söyleyebiliyor, geziyor. Çok çalışıyormuş, çok iş yapıyormuş. İstanbul'un gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanıymış. Ne yapmış? Belediye bütçesine bereket getirmiş. Dalga geçiyor sizinle. Alay ediyor. Hiç mi kanınıza dokunmuyor? Yani ona oy verenlere söylüyorum. Hiç mi kanınıza dokunmuyor? Herif yüzünüze bakıp sizinle dalga geçiyor. Yani daha ağır ifadeler var da kullanmıyorum. Maytap geçiyor sizde. Kafa buluyor sizde. Salak yerine koyuyor sizi. Geri zekalı yerine koyuyor. Son 35 yılın en ağır borçlanmasına sokmuş İBB'yi. İSKİ'nin harcamaları 30 kat artmış. Borçlanması şu kadar artmış. İETT milyarlarca lira borca girmiş. İSKİ onlarca milyar dolar borca girmiş. Perişan, batmak üzere. Herif sizle dalga geçiyor. Ben belediyenin kasasına bereket getirdim. Nah getirdin. Ne getirdin? Hiçbir halt getirdiğin yok. Ama mevzu o değil. Mevzunun seçilmesi, bir daha seçilmesi, seçim, bunların hiçbiri değil. Mevzu şu. Ya sizi salak yerine koyuyor. Ona oy verenleri salak yerine koyuyor. Öbürleri her şeyin farkında. Her gün bir tramvay devriliyor. Her gün bir metro yanıyor. Her gün bir otobüs alev alıyor. Her gün beyimiz ne getirmiş? Bereket getirmişmiş. Şimdi şu şeyi bir görün. Özgür Özel'i. Daha önce bu Özgür Özel biliyorsunuz herkese traktör vereceğiz demişti. Sonra sordular ona. Ya hani falan. Ya işte dikkat çeksin diye dedi. Abicim bak, dikkat çeksin dikkat çeksin meselesi değil. Siz her şeyi yarın iktidara geldiğinizde dikkat çeksin diye yapmıştık dersin. Ki öyle. İstanbul'a vaatlerini hatırlayın. Ankara'ya vaatlerini hatırlayın. Ver şu Özgür Özel'i.
Hazinede bizim altınlar var ya, birer tane her aileye dağıtıyoruz. Zenginlik, fakirlik, yarışma, hiç boşan.
Hazineyi boşaltıyoruz.
Hazinede bizim altınlar var ya, birer tane her aileye dağıtıyoruz.
Şimdi bunun devamı da başka söylemlerde diyor ki herkese birer tane altın dağıtacaklar. Yani tam altın. 7,5 gram mı 7,20 mi öyle bir şey. Yani tam altın kaç para yapıyor bir tam altın? 7 gramdan 7, 8, 9 bin lira falan bir şey yapıyor herhalde. Tam bilmiyorum. Neyse yani bir asgari ücret diyelim hadi. Bir asgari ücret yapıyor. Herkese bunu vereceklermiş. Fakirlik bundan sonra başlayacakmış. Tamam mı? Yani alın bunu susun. Kime? İşte ona, o ihtiyaç sahibi, alın bunu susun. Tamam, zenginlik ondan sonra başlayacak. Bir tam altına, yani bir altına onları susturacak, etkisizleştirecek oralarda. Üretim, ev sahibi olmayacak mı bunlar? Araba sahibi olmayacak mı? Senin mantığını neyse.
100 ton altını vardı bu ülkenin, 100 ton. Şimdi bunlar iktidara gelince ona 8500 veriyor, onu veriyor, onu veriyor falan. Mesela çok eleştirilir, sevilmez birileri tarafından, kızılır edilir falan ama Berat Albayrak'ın başarısıdır. Dünya üzerindeki Türkiye'ye ait olan altınların oradan, İngiltere de dahil buna, oralardan alınıp getirilmesi. Böyledir birçok ülkenin dünyanın çeşitli yerlerinde, Çin de buna dahil vesaire, altınları, dövizi vesaire vardır. Sıkıntılı zamanlarda mesela Kaddafi'yi devirdiler, 700 milyar dolarına kondular. Değil mi? Libya'ya demokrasi geldi. Arap Baharı. Tek dertleri Libya'ya demokrasi getirmekti. Libya'yı özgürleştirmek, Libya'nın refahını arttırmak, Libya'yı refah, huzur içerisinde bir ülke yapmaktı. Bunu Batılı, Avrupalı, Müslüman Libya'nın bu standartlara erişmesi için uykuları kaçıyordu. Gece gündüz bir mücadele ortaya koydular ve Kaddafi'yi devirdiler. Sonra 700 milyar, 750 milyar dolarına yurt çeşitli ülkelerde olan İsviçre'de, şurada, burada, Amerika'da neyse o paralara da el koydular. Oh ne güzel yiyorlar. Libya'daki kardeşlerimiz de beklesin. Refah gelecek, demokrasi gelecek, huzur gelecek. İşte herkese altın dağıtacaklar, traktör dağıtacaklar, değil mi? Arap Baharı. Bizimki de vaat ediyor bilmem ne baharı. Bir bahar gelecekmiş, kiraz yaprakları açacakmış falan filan. Herkese 1000 lira altın verecekler, herkese öküz verecekler. Ya insan geriliyor, hakikaten geriliyor. Böyle bu meseleleri konuşuyorsun, şuna gerilmiyorsun. Bir kitle var. Bu kitleyi adeta böyle hipnoz etmişler. Ne kitlerlerse kitliyorlar bunlara. Bunlar da inanıyor. Ve şimdi Özgür Özel'in o konuşması. Bak, 100 ton altını vardı bu ülkenin. 534 tona çıkardı Tayyip Erdoğan 20 yılda bu altın rezervlerini. O kayıp, bu kayıp, o çalındı, bu yol. Yani diyorlar ya. Bu her ay 160 milyon ton altın dağıtacağını söylüyor. 3-4 ayda bitecek rezervin. Her ay 160 ton altın dağıtacak. Ya şaka gibi bunlar ya. Bunlar kaç yıldır ülke yönetmiyorlar değil mi? Onlarca yıldır ülke yönetmiyorlar. Yani paçalarından bu onlarca yıl ülke yönetmemiş olmanın getirdiği bürokrasiden, devletten, şundan, bundan bir haber olmanın cehaleti akıyor ya paçalarından.